Herkese selam, Murat Tosun ben. Türkiye'nin en fazla otomobil test eden test pilotuyum. Bu bana çalıştığım yerlerin kazandırdığı bir unvan oldu. Şu anda çok acayip bir yerdeyim. Otoworld denilen bir yer ama yani şöyle anlatmam lazım. Sanki AVM'ye gitmişim de AVM'de o alışkın olduğum kıyafet, giyim, işte yeme içme alanlarının yeri değişmiş, onun yerine otomobiller gelmiş gibi. İki kat var. İki kat boyunca her yerde dükkanlar var. Bu dükkanlarla beraber istediğiniz zaman bir fuar alanında yaşıyormuş gibi buraya gelip ikinci el otomobil satın almanız mümkün. Ailenizle, eşinizle, dostunuzla son derece rahat gelebilirsiniz. Zaten görüntülerden de göreceksiniz. Burası bir AVM. Yani onun konforu burada alt iki kat başka şeyler için organize edilmiş. Atıyorum mesela evinize bir koltuk alacaksınız ama koltuk almaya geldiğinizde diyelim ki arkamdaki Corsa'yı merak ediyorsunuz. Yukarı çıkıp Corsa'yı inceleyebileceksiniz. Yani bırakın bir yerde eşiniz koltuklara baksın ya da aileniz bir yerlerde yemek yesin. Siz gelin merak ettiğiniz arabalara bakın. Çok acayip bir yer. Hayırlı olsun. Şöyle yapalım. Ben Corsa'nın direksiyonuna atlayayım. Üst katta, yani bu Otoworld'ün en üst katında gelin hep beraber bir tur atalım.
Aynen vardı, kapandı. Tekrardan var. Vardı evet. Tabii tabii. Normal öğrenci. Ha, çok iyi.